Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator yirmi ikinin yepyeni gıcır bir bölümüyle daha karşınızdayım. Şimdi bugün Bugün bir tık daha böyle çiftlik işlerine odaklanayım diyorum. Oğlum şuna binsene. Lan. Bugün bir tık daha böyle çiftlik işlerine odaklanayım diyorum. Hani bir şeyler tanıtmak değil de çiftlikte yaptığımız gündelik şeylerden bahsedeyim diyorum ve ilerideki gelecek planlardan bahsedeyim diyorum. Yakın zamanda çimen işine gireceğim. Özellikle şu anki parayla çimen işine girebilirim. Yani bu çimenlerin yarısıyla çi- gerçekten çimen yaparım, ineklere veririm. Kuru ot çevirir miyim bilmiyorum ama yarısını da silaj yapmayı düşünüyorum. Balya silaj. Ve bu silajları çok çok yapmak istiyorum ve hani onları da kendi arasında yarısını hayvana veririm belki ya da bütün çimenleri silaj yapıp silaj kısmını hayvana verip e, yarısını verir yarısını satır falan o şekilde yapma, yapabilirim silaj kısmını. Ama o silaj olayına girmek istiyorum. Başarımı da var halihazırda. Yani öyle bir şeyler yapılabilir. Öncelikle zaten şurada bir doksan milyonumuz var. doksan, doksan binimiz var diyecektim. elli binimiz varmış. Ödemişiz borcu. Şuradan beş bin alalım yine. Bu buğdaylar hep tavuklar için ama bir tık fazla buğday çıktı. Halihazırda saman için de buğday ekmek istedim şuraya. Saman muhabbetleri için. Saman balyalarını toparlıyorum buradan yavaş yavaş. Zaten balyalamada yetmiş beş balya yapmışız son oturumda, şu anki oturumda daha da yapmayı planlıyorum. İnekler yetmiyor çünkü domuzları satmamın sebebi de oydu. İnekler yiyor abi. Saman yiyor. Özellikle otuz hayvan sattım ineklerden. Yetişemedim çünkü hem boku durmuyor hem, hem götü durmuyor hem ağzı durmuyor ineklerin. Bayağı bir sıkıntı oluyor. Hocam şu bug'ı da artık yeter ya. Bıktım şu bug'dan ya. Bu kamyonu satacağım bu arada, gerçekten şey bunaldım. Mandan artık kullana kullana. Oyunun kendi orijinal kamyonlarından almak istiyorum. Cidden bunalttı çünkü artık yani. Bundan önceki oyunumda da yani şu oyunu yüz yetmiş saat oynamışım. yüz yetmiş saatte de bu kamyondaydım. Fazlasıyla bunaltmaya başladı o yüzden. Dök dök. Bunlar hep tavukların rızkı. Gerçi hiç bu kamyonu yerinden oynatmaya gerek yoktu. Direkt şuradaki elli tonluk mu ne benim römorkum vardı, o da olabilirdi de. Yerinden oynatasım geldi bunu. <laughs> Öyle bir delilik yaptık, bakalım bunu farklı bir park yeri bulacağım hocam ben. Şimdi New Holland'la gidecektim ama hadi Claas'ı görmüş olun. Claas'ı çok az kullandım çünkü. İki video önce almıştım. Ama hala doğru düzgün bir kullanamadım. Bununla beraber şu son şeyde bir su dolduralım. Seraya da su dolduralım. Onun modunu da yüklemeyi unuttuydum. Onun modunu da yükleyeyim. Parayla su, otomatik su dolduran bir mod. Seralara daha suyuyla uğraşmak istemiyorum.
Yani direkt de modu kurabilirdim ama çok para gidecekti abi suya. Gerçekten çünkü ilk başta çok para alıyor. yirmi ton. yirmişer ton. dört tane var. Bayağı bir seksen ton. Su çünkü parası yani hiç gerek yok abi. Gayet buradan güzel tatlı tatlı yedi kez gittim geldim. sekizinci de şu anda gidip geliyorum. Beleş su kaynağımız var hocam şurada. Oradan ha bir daha taşır mıyım? Taşımam. Ama seksen tonluk suyu buradan beleşe gelmiş olduk yani. Şunu ben iş yaparaktan, bir gübreleme falan yaparaktan bu kadar kısa zamanda muhtemelen şey edemezdim. Kazanamazdım. Oğlum geyik vardı demin suyun üstünde, kayboldu lan. Tamamdır. Arazi eksiğimiz var dedik. Arazi eksiğimizi kapattık. Makinamız az var dedik. Sadece New Holland yetmiyor tek başına dedik. Öbür çünkü bizim aldığımız, son aldığımız, bundan önceki aldığımız traktör beygir olaraktan çok da yüksek değildi. Bu otomatik olan traktör, otomatik vites olan traktörü kastediyorum. Bunu aldık. Traktör açığımız var dedik. Ekipman açığımız var dedik. Bir tane Pronto aldık. Şimdi de bir tane daha tarla alacağım. Şu otuz numara bana bir göz kırpıyor veya şuradan şeyi almak istiyorum. Nerede hocam? otuz üç numarayı almak istiyorum. Buradan da bir çimen olayına girmek istiyorum abi. Çimen olayına girip böyle bir silaj, yani yine şu koyunları satın alırım diye tahmin ediyorum. Çünkü çimen olayını rulo balya yapacağım. Bizim artık şu balyalım makinesi de kendini artık belli ediyor. Ben eskidim diyor. Yani eskidim muhabbeti değil aslında. Bu arada şunlar ucundan alıyor azıcık. Onunla göstereyim dedim de. Eskime muhabbeti değil o balya olayı da. Şey olayı var. Bug'a giriyor abi. Yani onu kullanırken geri gidip ileri yaptığımız zaman bug'a giriyor. O da çimende çok problem çıkartır diye düşünüyorum. Yenisini şu anlık değil ama şu anlık bir tık ekonomik sıkıntım var. Ekonomik sıkıntılar bittikten sonra abi şu seralarda bir faaliyet göstersin. Seraların kapısı burada bu arada. Çimen ektiğim için gözükmüyor ama. Bakın şurada. Buraya pıtır pıtır dizecek hocam. Tamam, şunları hemen ayarlayayım. Gerçi dur, bunu şuradan direkt ayarlayabiliyorduk değil mi? Çalıştır bunu. Çalıştır. Artık bunlar da her gün bittiği zaman çatır çatır para gidecek, masraf gidecek ama yapacak bir şey yok hocam. Marul iyi getirir. Fabrikalardan bazılarını kapatacağım bu arada, onu söyleyeyim. Yani şuraya süt, ha buraya sütleri taşıyalım lan. Ayçiçeklerini zaten kapattık. Şu anlık sadece kıyafetimiz var. Yağ ve peynirimiz var. Bir de marulumuz olacak satacak. Çünkü hani her ay gittikten sonra artık şuraya bakmak istemiyorum yani. Burada çok vakit geçiriyorum çünkü. Ve baydım. Ciddi anlamda baydım.
Şunu da yerine koyalım. Sütleri de taşıyalım. Bu arada umarım dizaynları beğenmişsinizdir. Birkaç kez de oyunu kaydedip çıktım. Hani kaydettim oyunu. Ondan sonra peyzaj yaptım. Beğenmediysem çıktım. Tekrardan eski halinden devam ettim falan. Bayağı sağlam bir emek ve para sarfiyatı oldu o kısımda. Yani özellikle şeyi hatırlıyorum abi. E, yedi yüz binlik kredi çektim. Yani yedi yüz binlik kredi çekip onu ödediğimi hatırlıyorum bir, bir keresinde. Yani tabii burada kıyafetlerin <laughs> büyük bir şeyi oldu. Her yıl kıyafetlerden bir iki yüz k getirisi oluyor. Ayçiçeklerinden de oluyor. Bir tarla ayçiçeği ekmiştim. Bundan sonra süpürge darısı başarımını tamamlayana kadar full süpürge darısı ekmeyi planlıyorum. Onun haricinde bir tane tarlaya buğday ekersem ekerim saman için. Ama samanı da bayağı stekledim. Yani bayağı bir depolamış olduk. Saman eksiğimiz artık olur mu uzun vadede hiçbir fikrim yok. Yani ineklerin kapasitesini maks sayılarını maksimuma çıkartıp bir şey yapabilirim. Ben bunu nereye götürüyorum lan? Alışkanlık oldu artık sekiz kez gidip gelince. Burada daha ne kadar süt oldu abi? Tamam. Şurada da şöyle bir fotoğraf alalım. Thumbnail'e koyarız hocam. O tekerlek detayı bu arada, tekerleği full sağa çevirip o olmazsa olmazımız hocam. Şöyle de bir, bir yere bir çimen döşeyelim ya. Şu anda çok o kadar para yok ama. Bir de bizim şu New Holland'ı şeye götürmek istiyorum ben. Toprağa işleme. Tarla on iki. Tarla on iki ne kadar büyük abi? Uzak olduğu için çünkü. Tarla on iki yok. Abo ben buraya kadar gitmem birader ya. Yok hocam. <laughs> Oraya kadar şeyi hiç götüremem. Şimdi şu New Holland'ı bir alalım bizim balyalara. Gidelim hocam. Şu anlık balya makinesini çok ellemeyeceğim. Zaten halihazırda balyaları şey yaptık. Şikayetçiyim mi? Şikayetçiyim ama balyaları halihazırda zaten bayağı fazla bir şekilde yaptık. Çim içinde farklı balya makinesi alacağım. Çünkü saracağız falan, rulo balya lazım. Kara balya da sarılıyor ama onun olayı rulo balyalar birader. O benim için rulo balyada başlar, rulo balyada biter. Çok büyük konuşmayayım şimdi, kareye de dönebilirim de. Tonaj farklılığı varsa kareye dönerim zaten. Karelerde çünkü gayet bayağı bir tonajdan şey yapılıyor. Bir gün de hocam kıyacağım zamana. <laughs> Alacağım, kiralayacağım. Bak baga girdiğine tamam. Kiralayacağım hocam bizim şu taş makinesini, taş toplama makinesini. Şu tarladaki taşları teker teker alacağım. Traktörler için veya traktör ekipmanları için çok aman aman bir tehlike şey yapmıyor ama biçer döver için verimi çok düşürüyor. Bu adam ne yapıyor oğlum? Abi böyle bir Maaş alma şey yok ya. Geri geri illegal hareketler yani. İşçilerde çok sıkıntı var hocam. Yani ne yapıyor? Sıcak başına mı geçti? Klimayı çalıştırmıyor mu işçi? Ne yapıyor? Neyse. Bu şekilde hocam. Oğlum bu aynı yolu bir daha geri geri gidiyor. Böyle bir kafa yok ya. Bak şimdi yarısından başladı. <sniffs> Çıldırırsın ya. Aa, işçi nereye alıyor bak bak. İşçiye veriyoruz da. İşçiden çok biz çalışıyoruz yani tarlada. Bir tık arkada bırakıyorum ama olacak kadar artık ya. Çok da ona dikkat etmiyorum. Bu arada ilk videodan hemen sonra çekiyorum bu videoyu da. Yani ilk videonun ya- ortalarında yağmur başladı. Şu anda bitti. Ama bir anda çok yağdı falan. Buralarda böyle ya. Az yağıyor, bir anda yağıyor, çok yağıyor. O şekilde yani az zamanda yağıyor ama bir anda böyle çok fazla yağınca sanki çok yağmış gibi oluyor. İnşallah toparlamışımdır cümleyi. Şuraya da şöyle bak bak çok tatlı oluyor be. Şöyle balyalar böyle sıra sıra dizilince. Sağda ve soldaki tarlalarda bu arada süpürge darıları da olgunlaştı lan lan. Onlarda bir ara bakmak lazım hocam. Bu arada fark etmişsinizdir ulan bu eleman niye kırk ile kırk beş ile şeyleri balyaları toparlıyor diye modu açtım abi. Çünkü yetişmiyor işler. <laughs> Yani ben bir de oturup iki saat balyalama yaparsam bir tık sıkıntı olur. Hani bayağı süreç uzamış olur. Ama yani şeyde yaptığım oluyor. Modsuz da hani onla yirmi ile balya yaptığımda oluyor yine. Onlar da olmuyor değil hocam. Şimdi daha bak bu da oldu, buna kamyon getireceğiz falan. Bu işçiye verilmediği için bu şekilde oluyor artık, yapacak bir şey yok. Ver hocam ver, sen bu biçerler işini halledemeyeceksin. Ben halledeyim şunu bunu. Şunu boşaltalım, ondan sonra geri kalan tarlayı da ben toparlayayım. Sonra bunu süpürge arasına göndereceğiz. Yani umarım silonun içine döküyorsundur bro. <laughs> Toprağa karşı vitamin olmayacaktır inşallah bunlar. Yani bakalım gerçi aslında var ya tavuklar için de bayağı bir yemimiz oldu yani. Birkaç yıl ekmesek bile buğday karşılarız da bakalım, olmazsa satarız ya biraz canı. Çok da problem olursa ama silomuzun kapasitesi yeter diye tahmin ediyorum. Ne kadar kapasitesi var bilmiyorum ama sanırsam beş yüz tondu kapasitesi bu küçük silonun. Bunu da buradan kaldıracağım abi. Bu burası böyle kalmayacak. Ben bu ortaya farklı bir şey yaparsam yaparım. Siloyu dediğim gibi öbür kısmı alacağım. Şu anlık ama parayı çim olayı için biriktirmek istiyorum. Şurada bak uzakta gözüküyor sapsarı bir tarla. O tarlayı alacağız işte. Ya ciddi misin ya? Azıcık kaldı bak orada ya. <laughs> Hep var ya şu bu saman balyası yüzünden, o lanet olası küçük saman balyası.
Bu arada oyunu oynamayanlarınızdan daha çok biçerdöverin içinden sonra talebi gelebilir ama hocam bunu oyun oynayanlar bilir. Gerçekten yani içinden sürdüğünüz zaman sağdan ve soldan buğday kaçması kaçınılmaz bir şey ya. Şurayı da almıyor bu arada, o şu evlerin bug'ından dolayı. Burada normalde tarla yap yoktu. Ben kendim yaptığım için bir tık buglanıyor mu desem. Bak böyle yapınca alıyor mesela. Niye niye şu anda oyun beni göt etti? Ayıp değil mi lan? Tamam, bunu da buraya koyalım hocam. Bu da burada artık süpürge darlarını biçsin. Yiyin yiyin, gömün, götürün. Ha bunu ben doldurmuşum lan zaten, tamam sıkıntı yok. Bak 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 bizim marullar. Marullar nasıl marullar oluyor hocam. Güzel, marulların da ekmeğini yeriz artık. Kamyonumuz da var. Mis gibi hocam. Götürürüz onların parasını da. Neyse o zaman bu videomuzda bu kadar olsun. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Burada da çiftlik işlerinden gösterebildiğim kadarını gösterdim. Bu şekilde daha çok bu şekilde gidiyor hocam süreç. Bunları defalarca tekrar tekrar yapıyorum. Video almamın sebebi de bu. Yani belli bir süre sonra sıkıcı oluyor. Oynayan için çok fazla sıkıcı olmuyor ama izleyen için belli bir süre sonra bayar diye tahmin ediyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.